<laughs> Bu telefondaki oyun gerçekten çok komik. Ve çok eğlenceli. Kızım bu odanın hali ne böyle? Ben sana demedim mi dağıtma diye? Hı? Ya anne ne var odamda? Gayet düzenli bence. Neyini beğenmedin? Kızım neredeyse odada ayak basacak yer kalmamış. Sen hala odam düzenli diyorsun. Yani bence hatalısın burada kızım. Hadi şu odayı topla da ben pazardan dönünce toplu olsun, tamam mı? Yoksa ayaklarımıza batar oyuncakların. Hadi bakalım. Hadi sana iyi şanslar odayı toplamakta. <laughs> İyi şanslarmış. Odayı toplamam ki. Toplamalısın, toplamalısın. Yoksa anneciğin üzülür. Topla tamam mı? Bak burada seni izliyorum. <gasps> Sen nesin öyle ya? Git odamdan git. Ay böcek bu böcek. Ay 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 ne fırlatsam. Hey dur. Odayı toplamalısın dedim ya. Eğer odayı toplarsan anneciğin çok mutlu olur. Hem belki odayı toplamazsan annen sana ceza verebilir. Bence toplamalısın. Bunu şimdilik elinden alıyorum. Odayı toplayınca geri veririm. <laughs> Hey, geri getir telefonumu. Ne yapacağım ben şimdi? Söyle bana ya. Of. Üf, mecbur odayı toplamak zorundayım. Uf, hiç istemesem bile. Ama telefonumu yapmak için almak için bunu yapmak zorundayım. Hadi bakalım. Üf, her yerde dağınık. Neyse şu oyuncaklardan başlayalım. Şu peluşların sepetini getireyim. İşte burada sepet. Şunun kapağını açayım da içerisine koyayım bunları. Bu. Bu var. Şu var. Bu var. Pekala bunları koymuş oldum. Kapağı da kapattım mı? Kapatabilirsem çok güzel olacak. Kapağı kapattıktan sonra son bir uğraşla kapağı kapatmayı sanırım başardım. Kendimi bir kahraman gibi hissediyorum ama neyse. Bunları yerine koyayım.
Evet. Şu, bu, bu. Küçük oyuncaklar. Bunları da koyalım. Tamam. Şimdi kitapları toplayabilirim. Bu bir kitap. Şu bir kitap. Başka da kitabım yok gibi görünüyor. Pekala. Bunları da çalışma dolabımın içerisine koyayım. Koyayım şunları. Şimdi şu tarağı da makyaj masama koyayım. Aa, burada niye tablet var ya? Ne kafayla koymuşum ben bunu buraya. Neyse şunu da götüreyim şuraya. Koyarım. Bunu şöyle koyacağım. Bunu da böyle. Allah, öldüm. Şunu da bilgisayarın üzerine koyayım. Koyabilirsem. Evet. Şimdi şuradaki yiyecekleri toplayayım. Daha sonrasında... Aa, dur önce şu çantayı koyalım yerine. Bunun yeri burası. Pekala. Tamam, şimdi ise şu bantı alayım. Şuradaki yemekleri ve suyumu koyayım. Daha sonrasında zaten işim bitiyor. Aa, şunu düzeltelim. Bunu da bant şuraya. Suluğum. Cupcake'im. Bunu mutfağa mı götürsem ya da yok. Şu komodinime koyayım ya da şunun içine. Canım isteyince yerim. Bunu da gideyim masama koyayım. Tamam oldu. Bakayım. Sanki olmuş gibi. Bence olmuş. Küçük peri, küçük peri. Telefonumu artık geri verebilir misin acaba? Neredesin? O anda bir telefon gökten inmişti. Aa, kendi telefonumu kendim buldum. İyi ki odayı toplamışım. Ay, kendi kendime neler söylüyorum ya. Neyse şu yatağa geçeyim de telefonla oynayayım bari. Ay, çok eğlenceli bu oyun ya. Adı da Among Us.
Ay çok eğlenceli bu. <laughs> Çok eğlenceli. Kızım odayı toplamışsın. Evet anne topladım, ne olmuş? Hayret, toplamayacağım falan diyordun. Topladım işte, görmüyor musun anne? Neyse iyi ki toplamışım. Telefonumu bir şey kaçırmıştı da. Ay kızım hayal gücünüz ne kadar da güçlü ya. Neyse aferin sana bu arada. Neyse bir daha odanı dağıtma, tamam mı? Dağıtmak mı? Asla dağıtmam. Telefonumu kaybediyordum ben az daha. Tamam kızım. Peki hadi bakalım görüşürüz. Hadi sana iyi telefonla oynamalar. Neyse. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Eğer bu tip videoların gelmesini daha çok istiyorsanız abone olun, like atın. Ve bu arada siz sakın odanızı dağıtmayın, yoksa çok zorlanırsınız. Benden size tavsiye. Görüşürüz arkadaşlar.